Ömer nerede?
Nerede bu? Aşağı mı indi acaba kafasına göre?
Seni ilk günden yalnız bıraktı demek.
Birazdan gelecek.
Gelir, gelir de ben bir şeyi merak ediyorum. Bütün bunlar nasıl oldu?
Anlamadım.
Sen, Ömer, o ilk gün... Yani birbirinizi tanımıyordunuz bile.
Tanımıyorduk ama sonra
Dur tahmin edeyim. Sana aşık oldu.
öyle oldu.
Yani benim sayemde. <laughs>
Nihat!
Ömer, bütün gece hastanedeymişsiniz. Ama olmadı şimdi bu düğün gününüzde.
Nihat! Neden odada değilsin? Kim söyledi sana buraya gelmeni?
Yoktun. Seni göremeyince
Gel ben.
Günaydın. Neden indiniz siz? Olmaz. Hadi odanıza. Kahvaltınızı odanızda yapacaksınız.
ben aslında omlet yapacaktım.
Omlet mi? Abime mi? Abicim hayırdır? Evlenince yumurtaya olan alerjin mi bitti?
Yine bana şaka yaptın değil mi?
Şaka mı? Abim mi?
Evet. Küçük bir şakaydı.
Şaka mı? Sen ve şaka. Ya abi ben seni böyle gördükçe öyle mutlu oluyorum ki. Abicim. Ya hep böyle kalın olur mu?
Hadi biz çıkalım.
Bravo sana. Neredeyse her şeyi mahvediyordun. Birbirimizi tanımadığımız çıkıyordu ortaya.
Tanımıyoruz zaten.
O zaman konuşma, sus. Anladın mı? Hem bu omlet meselesi nereden çıktı?
Ayşe kahvaltı deyince yani aklıma gelen ilk şeyi söyledim.
Bir de bahane mi üretiyorsun? Bundan sonra konuşmalarına dikkat edeceksin. Hatta hiç konuşmayacaksın, anladın mı beni? Nihat'la ne konuşuyordun? Ne konuşuyordun dedim sana.
Hiçbir şey.
Hareketlerine dikkat edeceksin, anladın mı beni? Artık benim soyadımı kullanıyorsun. Bu konuda seni bir daha uyarmayacağım.
Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben bu zorbayla?
Yok. Bu böyle olmayacak. Nihat. Nihat.